Silah ihracatında ciddi artış sayın seyirciler. Alman hükümeti 2024 yılı itibariyle Türkiye'ye yönelik silah ihracatında önemli bir artışa onay vererek Ekim ayı ortasına kadar 103 milyon euro değerinde ürün ihracatı için 69 onay verdi.
Alman hükümeti, Türkiye'ye yönelik silah satışlarında izlediği kısıtlayıcı tutumu değiştirerek 2024 yılı itibarıyla önemli bir artışa onay verdi. Ekim ayı ortasına kadar Türkiye'ye 103 milyon euro değerinde savunma sanayisi ürünü ihracatı için 69 onay verildi. Bu rakam, Almanya'dan Türkiye'ye yapılmasına onay verilen ihracat değerinin 2011 yılından bu yana ilk kez 100 milyon euroyu aştığını gösteriyor. Verilere göre, Türkiye'ye ihraç edilecek ürünler arasında muharebe silahları da bulunuyor ve bunların toplam değeri 840 bin euro olarak belirlendi. Ancak, Alman hükümetinin hangi silahların ihraç edileceği konusunda detaylı bilgi verilmedi. Almanya Ekonomi ve İklim Koruma Bakanı, Federal Meclis Ekonomi Komisyonu üyelerine gönderdiği yazıda, Federal Güvenlik Konseyi'nin Thyssenkrupp Marine Systems ve Atlas Elektronik tarafından üretilen 156 milyon euro değerindeki 28 adet Seahake tipi torpidonun yedek parçalarının ihracatına onay verdiğini belirtti. Ayrıca, MBDA üretimi 101 güdümlü füzenin ihracatına da onay verildiği ifade edildi. Almanya'da silah ihracat izinleri, hükümet bünyesindeki Federal Güvenlik Konseyi tarafından onaylanıyor ve bu süreç kamuoyuna kapalı olarak yürütülüyor. Almanya'nın Türkiye'ye silah ihracatını artırma kararının, Türkiye'nin uzun süredir istediği denizaltı ve firkateynlerin modernizasyonunda kullanılacak askeri malzemeler için yeşil ışık yakıldığı belirtildi. Türkiye, ayrıca 40 adet Eurofighter Typhoon savaş uçağı satın almak için de Almanya'nın onayını bekliyor. Bu konu, Almanya Başbakanı ile Türkiye Cumhurbaşkanı arasında İstanbul'da gerçekleşen görüşmede de ele alındı. Almanya Başbakanı, Türkiye'nin bir NATO ortağı olduğunu belirterek, silah satışların tabii olduğunu ve bu doğrultuda yeni kararların alınacağını ifade etti. Cumhurbaşkanı Erdoğan ise, savunma sanayi ürünlerinin tedarikinde geçmişte yaşanan sıkıntıları geride bırakarak işbirliğini geliştirmek istediklerini vurguladı. Eurofighter Typhoon savaş uçakları, Almanya, İngiltere, İtalya ve İspanya'nın oluşturduğu bir konsorsiyum tarafından üretiliyor.